Metin Akpınar'ın kızı Duygu Nebioğlu resmen ortalığa el bombası attı arkadaşlar. O kadar olur. Benim de ablamın e, babası ünlü biri dedi ve oklar hemen nedense gazeteci falan deyince Uğur Dündar'ı gösterdi. Hemen Sabah gazetesi falan Uğur Dündar'la <laughs> aynı kadınla mı beraber oldular falan haberler yapılırken Uğur Dündar'dan konuyla ilgili bir açıklama geldi arkadaşlar. Diyor ki Uğur Dündar, bugünkü bir gazetede hakkımda babalık davası açıldığı ve Haziran ayında karara bağlanacağı açıklanmış. Bugüne kadar mahkemenin aldığı gizlilik kararına titizlikle uyduk ve hep sustuk. Ama madem ki karşı taraf bir konuştu, kısaca net bir cevap vereyim. Mahkeme her iki tarafı sevk ettiği, son sözün söyleneceği kurum olan Adli Tıp Kurumu D N A incelemesini bitirdi ve biyolojik babalık iddiasını reddetti diyor. Benim için konu kapanmıştır dedi. Ama ay yani hakikaten enteresan bir aileymiş kız. Bu nedir, bu kızın ablası da başka bir ünlüden. Acaba hangi ünlüden?